Yedi yıl boyunca karanlık bir hücrede yalnız kalmak bir insanın ruhunu derinden etkiler. Kaspar Hauser tam olarak böyle bir hayat yaşadı. O hiçbir zaman dışarı çıkmamış, hiçbir insan yüzü görmemişti. O oda onun dünyasıydı. Bir odada on yedi yıl. İçerideki duvarlar, soğuk taşlar ve dışarıdaki dünyadan hiçbir iz yoktu. Ama Kaspar gün ışığını bile bilmeden büyüdü. Bu sessiz odada sadece hayal gücü vardı. Herhangi bir dış etken yoktu. Sadece bir yatağı, tahta bir atı ve biraz ekmekle hayatta kalmaya çalışıyordu. Her şeyin ötesinde dünyayı bir bakış açısı olarak hayal edebilecek miydi? Hiç insan sesi duymayan bir çocuk dünyayı ne şekilde anlamalıydı? Peki bir insan hayatının ilk on yedi yılında başka bir dünyanın sadece duygularını mı hissedebilir? Ve bir gün o kapı açıldı. Kaspar Hauser karanlık odasından dışarıya çıkmaya zorlandı. Ama o dış dünya onun için bir yabancıydı. İlk defa doğayı, insanları, her şeyi görmek zorunda kaldı. Ama bu yeni hayatı hiç tanımadığı bir yere düşmüştü. Her şey onun için yeni ama aynı zamanda korkutucuydu. Bunca zaman sonra onun için bu gerçek dünyaya girmek korkunç bir meydan okuma gibiydi. O bilinçaltında yalnızca karanlıkta yaşamış, insanlar ve çevre ona yabancıydı. Her şey bir belirsizlikti.